Sevgili takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda hazırlayacağımız lezzet fırında sebzeli mücver. Hepinize keyifli seyirler dilerim. 2 adet kabak, 2 adet patates, 3 adet havuç. Sebzeleri yıkayıp kabuklarını soydum. Sırasıyla rendelemeye başlıyorum. Rendenin iri tarafıyla önce kabağı rendeledim. Kabağı rendeledikten sonra biliyorsunuz kabak fazlasıyla su salan bir sebze. O yüzden iyice kabağın suyunu sıktım. Ve büyük bir kase içerisine sıkmış olduğum kabakları koydum. Şimdi havuçları rendeliyorum. Yine aynı şekilde rendenin iri tarafıyla havuçları rendeledim. Havuçları sıkmadım. Çok fazla suyu yoktu. O yüzden direkt kasenin içerisine alıyorum. Şimdi patatesi rendeliyorum. Patatesin de yine iyice suyunu sıkıp kasenin içerisine alıyorum. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. İnce ince doğradığım dereotu, maydanoz, nane ve taze soğan kullandım. 1 çay bardağı mısır unu, 1 çay bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığı da karabiber kullandım. Baharat ve tuz miktarı tamamen sizin damak tadınıza göre değişebilir. Toplamda 3 adet yumurta kullanacağım. Önce her ihtimale karşı 2 tanesini koyup şöyle bir karıştırıyorum. Kafi ise koymuyorum. Ama gördüğünüz gibi şimdi karıştırıyorum ve kıvam birbirine yapışmıyor. O yüzden bir tane daha yumurta ekleyeceğim içerisine. Tüm malzemeyi karıştırdım ama çok aşırı karıştırmamaya dikkat edin. Karıştırdıkça içindeki sebzeler suyunu salacak. O yüzden malzeme birbirine geçer geçmez karıştırmayı bırakın.
Köfte yapar gibi avucunuzun içerisine büyük bir mandalina kadar avucunuzun içerisine karışımdan koyup köfte gibi şekil verip önceden yağlı kağıt sermiş olduğunuz tepsiye dizin. Videomu buraya kadar izleyen takipçilerime ve izleyicilere de teşekkür etmek isterim. Eğer YouTube kanalıma destek olmak isterseniz sosyal medya hesaplarınızdan beğendiğiniz videolarımı paylaşabilirsiniz. Tüm malzemeyi bu şekilde hazırlayıp daha sonra 190 derecede ısıtmış olduğum fırında iyice pişirdim. Fırında sebze mücveri hazır. Ben yanında sarımsaklı mayonezli bir yoğurt ile servis ettim. Dilediğiniz bir sosla birlikte servis edebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok hafif oluyor. Hem de yağda kızartılmadığı için daha sağlıklı. Sizler de umuyorum yapıp fırında sebzeli mücveri afiyetle yersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.